Evet. Buraları sildik. Buraları süpürdük. Süpürdük. Silme işlemine geçeceğiz. Silme işlemine geçmek için uğraşıyoruz. Buraları sildik, süpürdük. Silmedik, süpürdük. Pardon. Yayın eviyle uğraştık biraz. Yayın evine yaklaşık 15 dakika falan uğraştık yaklaşık olarak. Süpürmemiz yani yaklaşık olarak. Sadece uğraştıklarımız. Saatlerimiz, bakalım saate. Saat 12 geçiyor. 12 çeyrek geçiyor. Buralar kaldırdık. Kusura bakmayın. Arkalarını temizleyeceğiz, süpüreceğiz. Onun haricinde buraları ellemedik. Buralara giren çıkan pek yok. Çamaşır odası olarak kullanıyoruz. Oturan olursa gelirse misafirlerimiz gelebilir. Riayet edilen bir yer. Buraları temizledik. Buraları temizledik. Başka da diyeceğim bir şey yok. Saatler 12 çeyrek gösteriyor. Çeyrek geçiyor. Görünüyor. 12 çeyrek geçiyor görünüyor. Kaça bitireceğiz bilmiyorum. Kapat.